Çok çalışacağız, başarılı olacağız. Yıllar sonra, yıllar sonra burada konuşma yapan, bugün bu arada İstanbul'dan gelen misafirlerimiz gibi olan abileriniz, ablalarınız gibi sizler olacaksınız. Ama bunun için biz sizden ne istiyoruz? Bakın devletimiz sizlere kitap verdi. Arkadaşlarımız size çeşitli kırtasiye malzemesi getirdi. Biz sizden ne istiyoruz? Bir tek şey istiyoruz sevgili çocuklar. Çalışmak.
Bugün biz, bizler sizlerle beraber olmak, küçük de olsa e, sizlere birer hediye vermek için buradayız. İnşallah vereceğimiz kalemler, vereceğimiz defterler o gelecekteki güzel kariyerinizde e, yazan kalemler, e, yazdığınız defterler, kağıtlar olur.
Getirdiğiniz hediyeler için çok teşekkür ederiz.
Devamlı oluyor L G firması üç yıldır Soma'da her eğitim öğretim yılı başında özellikle öğrencilerimizin gönlüne dokunma adına geliyorlar, bizzat bize dokunuyorlar, bizi sevindiriyorlar, memnun ediyorlar ve gidiyorlar. Bu anlamda huzurlarınızda teşekkür ediyoruz.
En büyük keyif sınıflara girdik, girdiğimizde çocuklarla beraber buluşmak, onların gülümsemelerini seyretmek.